Ay. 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 Ay.
Hadi Zeliha. Hadi.
Ay. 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 Ay.
Hadi canım.
Ay.
İçiver şunu.
Ay.
Hadi biraz gayret. Hadi.
Ah. Kör olası illet. Tam da vaktini bulur hep. Ay. Ay sen de böyle gece yarısı. Ay.
Canım ne alakası var? Sen iyi ol. Yeter ki iyi ol sen.
Ay. O biraz zor ama. İnşallah bakalım. Ben hep böyleydim, hatırlar mısın? Gelin olduğum gün bile nezleydim. Hay Allah. Meydan çeşmesi gibi. Öyle burnumu çeke çeke. Rahat yüzü görmedim be Servet Bey.
Yani nerelerde hatırlarsın Zeliha? Ne olmuş nezle olmuşsan? Yuvarlanıp gittik işte. Aynı yastıkta, aynı çatının altında.
Senin sabrın. Sen güzel bir adamsın Servet.
Öyleyimdir. <laughs> Hadi artık dinlen biraz. Yarın da ilk iş bir doktora görünelim.
Olmaz, yarın çocuklar gelecek.
Canım gelsinler. Yabancı mı onlar? Allah Allah. Otururlar evde. Ne olacak?
Olmaz efendi. Hem doktora gideceğiz de ne olacak? Al morfini, ver ilacı. Ah yeti versin artık.
Ama Zeliha.
Ah Servet. Ben bir saati bile şu kutu misali evimden ayrı geçirmek istemiyorum. Ne olur, ne olur zorlama beni. Ne olacaksa buracıkta kendi yatağımda oluversin. Büyük melek de gelse başım gözüm üstüme.
O nasıl laf öyle Zeliha? Bir tuhafsın sen de. Yel alsın ağzından.
Adam sen de. Hadi sen de uyu artık. Sabaha bir şeyciğim kalmaz. Krize mrize alıştım artık. Hadi. Ah.
Şunları götüreyim mutfağa.
Hay Allah. Ya Zeliha, ne söylesek boş yani.
Ne oldu ayol?
E bu ne şimdi?
Kahvaltı.
Yahu çocuk emniyet teşkilatında getirmeyecek ya yanında. Eni konu 4 kişi oturup kahvaltı edeceğiz.
5.
5 mi? Ha, evet, Nazlı'yı da say 5. E bu ne böyle saray sofrası gibi? Ya sabah namazından beri sofra hazırlıyorsun. Yazık diyeyim be sana kadın.
Ben keyif alıyorum, keyif. Yesin çocuklarım işte.
Kahvaltı edip gelmişlerse görürüm ben seni.
Alnını karışlarım onların. Yiyecekler.
<laughs> Senden korkulur vallahi. Çocuklara zorla.
Hah, hah.
Hah geldiler.
Buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Anneciğim öpeyim.
Öp bakayım yavrum. Hoş geldin.
Babacığım.
Berhudar ol oğlum.
Nasılsın anneciğim?
İyiyim yavrum. Aman nasıl özlemişim sizleri.
Dedeciğim, ben bugün sizinle kalacağım biliyor musun?
Bilmez miyim, bilmez miyim? Peki, pek güzel.
Öpeyim babacığım. Anneciğim.
Hoş geldin yavrum. Hadi hemen sofraya, çaylar hazır. Hadi.
Hadi buyurun.
Anne gene donatmışsın.
Allah ne verdiyse işte.
Anneni bilmez misin oğlum?
Babaanne, bütün bunları yiyip hemen büyüyeceğim ben.
Ye canım, ye güzelim, ye. Aman da kurban olduğum. Övmüş de yaratmış vallahi.
Dönüş ne zaman kısmet olursa?
Yarın akşam gibi döneriz inşallah baba. Çok yakın arkadaşım biliyorsun. İlla yanımda ol dedi. Düğün işi zor iş malum.
Adapazarı demiştin değil mi?
Evet. Kahvaltıyı edip çıksak öğlene oradayız inşallah.
Hayırlısı bakalım.
Nazlı çok uslu olacak babaannesi. Söz verdi.
Tabii ya, hep usludur zaten benim kızım.
Öyleyimdir. Yarın bana alacakların gelirse daha uslu olurum anne.
<laughs> Seni çok bilmiş seni. <laughs>
<laughs>
Babaanneyle dedeyi üzme sakın, tamam mı kızım?
Anneciğim.
Güle güle yavrum.
Tamam anne.
Hani öpücük?
Babacığım.
Seni çok seviyorum anne. Çabuk gel.
Ben de seni bir tanem.
Bana yok mu bakayım ha? Canım.
Hoşça kal baba.
Sen de kızım. Hadi bakalım.
Ahmet, dikkatli git oğlum. Aman acele etme.
Merak etmeyin. Hoşça kalın. Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yoldan arayın bizi, tamam mı?
Güle
Tamam.
Tamam, hoşça kalın.
güle.
Güle güle yavrum.
Hadi bakalım, Allah kavuştursun. Allah Allah. Ya Fizan'a mı gidiyorlar da ağlıyorsun? Adapazarı dediğin şurası.
Ay ne bileyim ben. Öyle işte. Gel çocuğum gel.
Biz ne yapıyoruz babaanne?
Yoğurt çorbası yapacağız.
Yoğurt çorbası mı?
Hı. Aa, ayıp ayol. Hiç nimet öyle denir mi kızım?
Ama babaanne, yoğurdu öyle sıcak çorba gibi düşününce...
Olur mu kızım? Onun içinde 40 çeşit şey var. Merak etme. Ben yaparım. Sen de parmaklarını yersin.
Babaanne, sen hep yemek mi yaparsın?
Tabii. Yani evet. Dedenle evlendiğimizden beri bu evde yemeği ben yaparım.
Yani 40 yıldır mı? Ama bıkmaz mısın babaanne?
Hayır kızım, hayır. <laughs> Canım. Eğer evinin ocağı yanıyorsa, senin yaptığın yemeği yiyenler seni, sen de onları seviyorsan <laughs> hiç bıkmazsın. Hep severek, isteyerek yaparsın bu işleri. Ya.
Ben de döndüğünde babama kek yapayım bari.
Yap tabii ya, yap. <laughs> Servet, ne oluyorsun Allah aşkına?
Yok bir şey.
Ayol sabahtan beri dört dönüyorsun evin içinde.
Bir sıkıntı var içimde Zeliha. Bilmiyorum da.
Aman Allah hayra çıkarsın.
Neyse, geçer herhalde.
İnşallah. Nazlı, sen kaçta uyuyorsun kızım?
Benim çoktan uyumam lazımdı.
Aa, hadi öyleyse çocuğum hadi.
Bırak canım. Bir günlük sultanlık yapıversin çocuk.
Beni dedem yatırsın.
Aa, nedenmiş o?
O iyi masal anlatıyor çünkü.
Dedesi, duydun hanımefendiyi. Hadi bakalım.
İyi ya, düş önüme bakalım.
Hadi Allah rahatlık versin.
Dede.
Efendim kızım.
Babaannemin nesi var?
Nasıl yani?
Hasta mı? Çok ilaç alıyor. Mutfakta da karnını tuttuğunu gördüm. Çok acı çekiyor gibiydi. Dudaklarını ısırıyordu. Koparacak zannettim az kalsın. Hasta mı?
Evet. Evet kızım, hasta. Ben de çok üzülüyorum. Ama bunu ona belli etmeyelim, olur mu?
Hı hı.
O da üzülmesin. Sen çok akıllı bir kızsın.
Hayırdır inşallah.
Hayırdır. Alo. Evet. Evet benim. Ne? Nerede? Ama durumları nasıl? Bir şey söyleyin. Ha? Ha? Ahmet. Ahmet'le Yeşim. Kaza yapmışlar. <laughs>
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Ben gidiyorum. Sen Nazlı'ya mukayyet ol. <laughs> Zeliha. Hastane. Ben hastaneye gidiyorum. Allah'tan ümit kesilmez Zeliha. <laughs> Ben... <laughs>
Ne oldu babaanne?
Ah, yavrum.
Babaanne ne oldu?
Nazlım, kızım.
Annemle babama mı bir şey oldu? Babaanne!
Konuşturma beni Nazlım. Konuşturma beni ne olur, konuşturma Nazlım yavrum ya.
Ağlama ağlama. Allah taksiratını affetsin. Allah sabır versin. Üzülme.
Tekrar başınız sağ olsun. Hepinizin başı sağ olsun.
Üzülme.
Sağ ol oğlum. Dostlar sağ olsun.
Bizim yapabileceğimiz bir şey olursa ne zaman isterseniz. Yani emniyet teşkilatı olarak.
Sağ ol evladım. Hepiniz sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol oğlum.
Tekrar başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Allah sabır versin.
Sağ ol evladım.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol evladım.
Allah yardımcıları olsun. Yani ne kadar zor.
Öyle valla. El kadar çocuk. Kaldı mı şimdi iki ihtiyarla? Vah vah vah. Çok zor çok.
Hayır, Zeli abla da ağır hasta. Allah gecinden versin. Biz onun haberini beklerken görüyor musun olanı?
Ya kanser gibi bir şeydi garibim.
Ateş düştüğü yeri yakıyor işte. Neylersin?
Kızım, Nazlım, yavrum, güzelim, güzelim. Tamam, geçti bebeğim, geçti, geçti yavrum, geçti, geçti, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Canım, canım kızım, canım, canım, canım. Tamam kızım, tamam bebeğim, sakin ol yavrum. Nazlım benim, Nazlım.
Biz ne yapacağız Zeliha? El kadar çocukla, içimizdeki acıyla, böyle elsiz ayaksız ne yapacağız biz?
Hayır Servet.
Sen de, eğer sana da bir şey olursa Zeliha.
Allah büyük Servet. Hadi, hadi tamam. Ağladığımızı falan duymasın çocuk. Hadi gel, gel odamıza gidelim. Gel. Hiçbirimiz ağlamayacağız artık bu evde. Duydunuz mu beni? Bundan sonra kimse ağlamayacak. Kimse yas tutmayacak. Herkes kahvaltısını edecek. Akşam yemeğini yiyecek. Deden iyi olacak. Sen iyi olacaksın. Ve ben iyi olacağım. Anlaşıldı mı? Sen annenle babanı, biz de iki yavrumuzu kaybettik. Ama her şeye devam edeceğiz. Sen sınıfını iftiharla geçeceksin. Ben senin tertemiz, karnı tok, sırtını pek tutacağım. Hadi, hadi sil gözyaşlarını çocuğum, sil. Hadi, hadi, hadi herkes kahvaltısını etsin şimdi. Hem de son lokmasına kadar. Hadi başlayın.
Hadi ama geç kalacağız bak.
Servet, gitmesek olmaz mı?
Hiç olur mu öyle şey Zeliha? Zaten bir hafta geciktirdi kontrolü.
Şikayetim yok diyorum sana. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Tamam cancağızım, iyisin. Ama görsün doktor yahu, ne zararı var?
İyi ya. Hadi gidip gelelim hemen. Naz da okuldan dönünce beklemesin. Hadi.
Şikayetleriniz azaldı mı demiştiniz?
Evet doktor bey. Epeyce hem de. Yani o terleme, bayılma filan kalmadı hamdolsun. Korkmuyorum da değil hani. Olurmuş ya. Öyle ölümden hemen önce insan kendini pek iyi hissedermiş ya. Bilmiyorum artık.
O nasıl laf öyle Zeliha?
Çok ilginç. Sanırım uzun zaman sonra size iyi bir haber verebileceğim. Ciddi bir iyileşme görünüyor. Hastalıklı doku bölgesinde bir küçülme var. Diğer belirtiler de çok iyi. Umuyorum ki tedavide titizliği elden bırakmazsak sağlığınıza kavuşmuş sayabiliriz sizi.
Allah'ım şükürler olsun. Duydun mu Zeliha?
Geçmiş olsun. 15 gün sonra görüşeceğiz.
Teşekkür ederim.
Bu düzelmede öyle sanıyorum ki psikolojik bir tesir önemli rol oynamış. Hayatınızda değişen bir şey oldu mu? Ciddi bir motivasyon falan.
Hem de çok büyük değişiklikler oldu oğlum. Çok büyük. Gözümün bebeği şimdi evde bekliyor. Onu elden ayaktan çıkarmadan ölemezsin Zeliha dedim kendi kendime. Galiba kendi sözümü de tuttum. Hepsi bu.
Nazlı, Nazlı. Ne oldu kızım?
Annem, annem oradaydı. Ama beklemedi beni, beklemedi.
Yavrum benim. Gel canım benim. Gel, gel canım. Vah bebeğim. Gel, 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 gel.
Gel kızım.
Annemi istiyorum ben. Annem, babamı istiyorum.
Biliyorum kızım, biliyorum. Nazlım, biliyorum. Biliyorum. Hadi yat çocuğum, hadi. Bak biz yanındayız.
Amin. Zeliha. Ne oldu? Niye daldın?
Polis olacağım diyor.
Kim?
Nazlı.
Ama doktor olacağım derdi hep.
Karar değiştirmiş. Babam gibi geleceğim sana babaanne dedi bugün. Üniformamı giyeceğim. Kapını çalıp sana sarılacağım dedi. Allah bana Nazlı'yı o günlere eriştirecek kadar zaman versin Servet. Küçük kızım için biraz mühlet. Her namazda bunun için dua ediyorum. Sadece onun üniformasıyla şu kapıdan girdiğini, kendi ayakları üstünde durduğunu görmek istiyorum. Sadece bu.
Geç mi kaldı bu çocuk Zeliha?
Yo, geç kalmaz o, geç kalmaz, merak etme.
Kaç ay oldu ya? Bu seferki uzun sürdü bayağı.
E kolay mı? Ciddi eğitim alıyoruz babaanne diyordu ya.
Nasıl olmuştur acaba? Şimdi gelir böyle komiser üniforması üstünde. Peh!
Hah, geldi işte.
Hii. Ah. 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 Allah'ıma şükürler olsun. Bugünleri de gördüm ya. Şükürler olsun.
Maşallah, maşallah.
Çok özledim sizi babaanne, dede. Çok özledim.
Girelim hadi yahu, donacak çocuk.
Gel kızım, gel, gel. Gel yavrum, geç otur. Rahmetli baban geldi gözümün önüne seni böyle üniformalı görüverince.
Tığ gibi olmuşsun kızım. İftihar ediyoruz seninle.
İkinize borçluyum bunu dede. Siz olmasaydınız ben...
Hadi ama bırakın bunları da çayımızı içelim.
Öyle ya. Hadi masaya geçelim. Ben de çayı getireyim.
Sana yardım edeyim babaanne.
Ya komiser çay mı getirirmiş? <laughs>
Görseniz öyle kalabalıktı ki. Sonra okul müdürü konuşma yaptı. Emniyet Genel Müdürü verdi diplomayı babaanne. Oraya çıkarken az kalsın merdivenlerden düşecektim. <laughs>
Heyecan tabii. Kolay mı? <laughs>
Hadi Servet. Yorgundur çocuk. Yarın devam ederiz.
Doğru ya. Hadi bakalım.
Hadi.
Ha, babaanne, sen iyi misin?
Ben mi? İyiyim. <laughs> İyiyim. Heyecan işte. Hadi yatalım.
Günaydın dedeciğim. Babaannem kalkmadı mı? Ben gidip kaldırayım şu tembeli.
Babaanne! Babaanne! Babaannem! Babaannem ölmüş. Ölmüş babaannem.
O hep bugünü görebilmeyi diledi kızım. Senin muvaffak olarak bu kapıdan girmeni bekledi. Sadece o kadar mühlet istedi. Sadece bugüne kadar. Belki sevinmeliyiz. Duası kabul olarak son arzusuna erişerek veda etti bize.
Dede.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.